Evet arkadaşlar, yeni bir üniteyle birlikteyiz. Konumuz polinomlar. Her sene çıkan bir e, başlık gençler kendisi. Hem T Y T'de hem A Y T'de çokça sorgulanıyor ve gerçekten çok böyle e, zor soruları mevcut. E, düşünülmesi gereken sorular mevcut. Özellikle A Y T kısmında arkadaşlar çok fazla sorguluyorlar. Şimdi ufaktan bir başlayalım yine polinomların ne olması, yani bir ifadenin polinom olabilmesi için şartlarımızdan birazcık konuşalım. Şimdi tanımdan yine başlıyorum canlarım. Bir ifade varsa, bir e, polinom varsa bu ifadede arkadaşlar bilmeniz gereken şey şu sadece. Bilinmeyenleri biz x ile gösteriliyoruz. Bilinmeyenin üzerindeki n sayısı, yani x üzeri n ile gösterecek olursam eğer, polinom olabilmesi için n'in gençler doğal sayı olması gerekiyor. Tek bilmeniz gereken şey bu. Bakın, n eğer arkadaşlar bir doğal sayı değilse bu ifade bir polinom değildir. Yani bir ifadenin polinom olabilmesi için canlarım bilmemiz gereken şeyler nedir? Ee, bilinmeyenin üzerindeki kuvvetlerin doğal sayı olma durumudur. Doğal sayı değilse zaten polinom değildir diyoruz. Şimdi işte P X'in tanımını zaten vermişim. Polinomlar genellikle büyük harflerle gösterilirler arkadaşlar. İşte P X, Q X, R X şeklinde gösterilirler. Şimdi geldim canlar. Ee, önce verilen bir ifadede, bir polinomda baş katsayının ne olduğunu, işte terimlerin ne olduğunu vesairesini biz bunları bir çalışalım. Şimdi canlar bir tane polinom verdim size. Polinomun katsayıları, öncelikle teorik kısmını veriyorum ancak ben şöyle bir ifade etmek istiyorum. Mesela gençler P X'i verdim. iki tane x kare artı dört x eksi yedi şeklinde bir ifade verdim size. Bu bir polinom mudur? Önce buna bakalım. Bir kere x kare bilinmeyen üzerindeki iki doğal sayı. Şurası bir. Canlar sabit terim diyeceğiz buna sonrasında. Bunun derecesi arkadaşlar sıfırdır. Şimdi öncelikle terimler denilen şey nedir? İşte bu polinomun derecesi nedir? Bunları tartışalım. Önce polinomun katsayılarıyla başlayalım. Şimdi bir ifadede arkadaşlar, bir polinomda e, katsayı demek bilinmeyenin önündeki sayının tamamıdır. Yani işaretiyle birlikte alırsın. Mesela canlar iki bir katsayıdır. Kimin katsayısıdır iki? X kareli terimin katsayısıdır iki. X'li terimin katsayısı artı dörttür. X'li terimin katsayısına artı dört diyoruz. Bu ifadede sabit terim canlar nedir? Ee, eksi yedidir. X, e, x'li bir ifademiz yok. Yani daha doğrusu x üzeri sıfır. Bunun e, katsayısı da arkadaşlar eksi yedidir. Yani bilinmeyenin üzerindeki, önündeki işaretiyle birlikte aldığınız her şey katsayıdır. Ayrı ayrı polinomun terimlerinden bahsedelim ikinci olarak. Şimdi polinomun terimleri denilen şey nedir arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Polinomun terimleri Yine arkadaşım şöyle düşüneceksin. Şu rengi bir değiştireyim hemen. Mesela artı iki x kare polinomun bir terimidir. İşaretiyle alıyorsun. Şöyle bir böldüm. Artı dört x yani dört x polinomun bir terimidir. Eksi yedi polinomun bir terimidir. üç terimli bir polinom var karşımızda. İşaretiyle almak gerekiyor polinomun terimleri için. Şimdi arkadaşlar sabit terim. Sabit terim denilen şey x'li bir ifade olmayacak kesinlikle. X'li bir ifade olmadığı durumlarda biz polinomun sabit terimini, sabit terimine eşitliyoruz. Polinomun derecesi. Polinomun derecesi, bir polinoma bakıyorsun arkadaşlar. Ee, bilinmeyenin kuvveti hangisinde en büyükse biz o polinoma derece, polinomun derecesi diyoruz. Yani mesela bu polinoma bakıyorum. X kare var, x üzeri bir var, x üzeri sıfır var. Hangisi en büyük? iki. Dolayısıyla bu polinomun derecesi ikidir. Genellikle şöyle gösteriyor. Derece px diye gösteriliyor. Der px kaçtır? ikidir. Bunları zaten detaylandıracağım ileride. Şimdi baş katsayı nedir? Şimdi katsayıları çalıştık. Mesela iki katsayıydı, dört katsayıydı, eksi yedi katsayıydı. Ancak baş katsayı denilen bir şey var. Bakın baş katsayı. Adı üstünde başları gibi düşün. Ne yapacağız burada? Şimdi canlar mesela px'i verdim. Yukarıdaki örneği tekrardan yazıyorum. iki x kare artı dört x eksi yedi şeklinde bir polinomumuz var bizim. Baş katsayı denilen şey de arkadaşlar şudur. Bir polinomun en büyük dereceli terimin önündeki sayı da baş katsayıya eşittir. Bu polinomun derecesi kaç gençler? iki. Önündeki sayı kaç? Ee, bunun önündeki sayı da iki. Dolayısıyla bu polinomun arkadaşım baş katsayısına sen iki diyeceksin. Dolayısıyla canlar tanımlar zaten çok zor mu? Hayır değil. Şimdi gelin birlikte bunlarla alakalı örneklere başlayalım arkadaşlar. Öncelikle hangisi bir polinom belirtir sorusuyla başlıyoruz. Polinom olma şartımız neydi? Polinom olma şartımız arkadaşlar sadece e, bilinmeyenin kuvvetinin ne olma durumuydu? X'in üzerindeki ifadenin ne olma durumuydu? Doğal sayı. Doğal sayı ol, olduğu zaman bir polinom, olmadığı zaman polinom değil. Şimdi hemen bakıyorum. X kare eksi dört var. Canlar zaten bu eksi dörde bakmaya gerek yok çünkü sabit terim. Kare var. Doğal sayı mı? Evet. O halde bu bir polinomdur. Şimdi geldim px kök iki x kare eksi iki x küp artı beş şeklinde bir ifade verilmiş. Hemen bakıyorum. Şimdi burası kare, burası üç. Hocam kök iki olması hiçbir şey değiştirmez. Katsayısının kök iki olduğunu söyler. O halde bu bir polinomdur. Şimdi C şıkkına bakalım, polinom mu değil mi? Öncelikle bir miktar daha toparlıyorum ben bunu. dört tane x küp eksi iki bölü beş şeklinde yazayım. Üslü sayılar özelliği gereğince şu artı ikiyi diğer tarafa yani yukarı gönderirsem eksi olarak geçer. X üzeri eksi iki, eksi bir şeklinde bir ifademiz var. Peki hemen bakıyorum. Bu ifade arkadaşlar bir polinom belirtiyor mu? Hayır belirtmiyor. Neden hocam belirtmiyor? Bilinmeyenin kuvvetinin ne olmasını istiyorum ben? Doğal sayı. Eksi iki bir tam sayı. Dolayısıyla polinom değildir. C şıkkı. Geldim gençler D şıkkına. D şıkkına lütfen dikkat et. Şimdi D şıkkı bir polinom belirtiyor mu belirtmiyor mu? Bunu tartışacağız. Şimdi payda kısmında bir x kare var arkadaşlar. Bir kere bunu bir miktar daha yalın hale getireyim. Şöyle yazsam bir şey değişecek mi?
Bakın canlar, şöyle şu şekilde ayırsam Px polinomunu eşittir, yani Px ifadesini daha doğrusu iki x bölü x kare artı yedi bölü x kare şeklinde yazsam. Peki şunlar sadeleşecek mi? Evet. iki bölü x kare şek iki bölü x geldi. Burası da yedi bölü x kare geldi mi? Evet. Arkadaşım şu bir yukarı gönder. Eksi bir olarak geçmeyecek mi? iki üzeri eksi bir artı yedi çarpı x üzeri eksi iki. E bakıyorum arkadaşlar, bu bir polinom belirtiyor mu? Hayır, belirtmiyor. Dolayısıyla D şıkkı da bir polinom değildir. Cevabımız arkadaşlar nedir? A ve B'dir. Olay bu. Şimdi geldik gençler ikinci soruya. Ne söylüyor ikinci soruda? İşte bu gördüğümüz derecesini, baş katsayısını ve sabit terimini sırasıyla bulunuz diyor. Şimdi soruya bir bakıyorum alıcı gözüyle. Öğrencinin şöyle bir kavram yanılgısı var. Şimdi genelde biz böyle dereceyi büyükten küçüğe doğru ayarladığımız için hani polinomu yazarken rutin bozulmasın, düzen bozulmasın diye. Dolayısıyla öğrenci hiç polinoma bakmadan hemen diyor ki hocam bu polinomun derecesi iki. Halbuki durum öyle değil. Bakın ben ne yazmışım? iki x kare eksi beş x küp artı yedi x eksi altı şeklinde yazmışım. Ben toparlarsam Px'i şöyle yazsam beş x küp artı iki x kare artı yedi x eksi altı. Hocam yazmak zorunda mıyım? Hayır, tabii ki değilsin. Sadece net bir şekilde görün diye söylüyorum. Bu polinomun derecesi. Hemen derecesini çalışalım gençler. En büyük derecemiz burada, yani x'in en büyük kuvveti üçtür. O halde arkadaşlar bu polinomun derecesi üçtür. Baş katsayısı. Baş katsayısı dediğim şey ise en büyük dereceli terimin önündeki sayıdır. İşaretiyle alacaksınız. Çünkü e, eksi beş ile ifade etmişim. Yani e, lütfen işareti yok sayma. Baş katsayısı eksi beştir. Sabit terim, sabit terim, terim denilen şey gençler bu polinomda kesinlikle ama kesinlikle eksi bir şey olmayacak. Cevabımız kaçtır sabit terim cevabı da? Eksi altıdır arkadaşlar. Durum bu. Ha, bir de şunu tartışalım isterseniz. Hani terimler. Terimlere bakalım. Terimler şuydu. Mesela iki x kare bir terim, eksi beş x küp bir terim, artı yedi x bir terim, eksi altı bir terim gibi gibi. X'in katsayısı nedir mesela? Artı, artı yedidir. X küpün katsayısı eksi beştir. X karenin katsayısı ikidir. Sabit terim zaten söyledik eksi altıdır gibi gibi. Yani her şey e, bu kadar kolay aslında. Şimdi canlar geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ne söylüyor? İfadesi diyor bir polinom belirttiğine göre n'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi canlar hemen bir soruya bakıyorum. Ee, Px polinomu eşittir iki x üzeri n bölü üç eksi x üzeri altı bölü n artı dört şeklinde ifade ediliyor. Eğer bu ifade bir polinomsa N bölü üç de büyük eşittir sıfırdır, değil mi? altı bölü n de büyük eşittir sıfırdır. Şimdi ben bu iki terimi, yani iki tane eşitsizliği çalışacağım birlikte. N bölü üç büyük eşittir sıfır ve altı bölü n de büyük eşittir sıfır ise eğer. Arkadaşlar ayrı ayrı inceleyeceğim. Şimdi hemen şuraya bakıyorum. Buradan n büyük eşittir e, sıfır eşitliği e, yani şeyi çıkıyor kesinlikle ama bir kere şuradan başla. altının bölenleri olmak zorunda. Nasıl yani hocam? Ya altının bölenleri olacak ki. Hatta altının arkadaşlar pozitif bölenleri olacak değil mi? Negatif bölenleri de değil. E biz bunu altı olduğu için teker teker deneyebiliriz. Ancak altı olmasaydı pozitif bölen sayısı bir miktar yardımcı olacaktı bize. Mesela diyelim ki aynı zamanda vereceğim n'in de bakın hem altıyı bölecek, bu birincisi. İkinci düşünmen gereken şey de n sayısı üçe tam bölünecek. O halde ne yapabilirim? Bir kere n sayısı üçe tam bölünecekse ve altının da bölen olacağı için n yerine üç alsam üç bölü üçten bir, bir büyük eşittir sıfır mı? Evet. Yani şurası bir oluyor. Sağlıyor mu? Evet. altı bölü üç, n yerine üç aldığımı tartışıyorum şu anda. altı bölü üç arkadaşlar iki oldu mu? O halde ben yazarsam bak px eşittir. N yerine üç yazdım. iki çarpı x üzeri bir eksi e, x'in karesi artı dört bir polinom belirtti gördüğünüz gibi. Devam ettiriyorum. N'in üçün bir kat sayısı şey üçün bir katı olduğu zaten zorunluluğu vardı. Mesela uyduruyorum n yerine dört versem dört bölü üç olur değil mi? Ya dört bölü üç, şimdi şöyle bir şey var. dört bölü üç sıfırdan büyük, eyvallah bu şartı sağlıyor ama n bölü üçün de birer ya da altı bölü n'in de bu ikisinin de birer ne olması lazım? Bir doğal sayı olması lazım. Yani tek türlü düşünmemek lazım. Ondan kaynaklı altının bölenlerinden ya da üçe tam bölen sayılardan gitmemizi istiyoruz. O halde n bir de altı olur sanki. altıyı üçe böldüğüm zaman iki, altıyı altıya böldüğüm zaman bir. Dolayısıyla px eşittir. altı verdiğim zaman iki tane x kare eksi x üzeri bir artı dört şeklinde gördüğünüz gibi polinom oluşuyor. Peki başka bir şey olur mu? Ya şurada yerde mesela şu ifadede de diyelim n yerine dokuz verdim. dokuzu da yer ama altı bölü dokuzdan iki bölü üç olur ki bu polinom olmaz. Polinom olma tanımına aykırı bir durum oluşmuş oluyor canlar. Evet, şimdi geldim dördüncü soruya gençler. Ne söylüyor dördüncü soru? Bir polinom belirttiğine göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. Polinomsa öncelikle şu şartları hemen yazıyorum. Diyorum ki madem arkadaşım bu bir polinomsa x üzeri dörtte sıkıntı yok. Sabit terimde sıkıntı yok. Şu kuvvetlerde benim problemim var. İlk olarak birinci olarak arkadaşlar m eksi üç büyük eşittir sıfır ve bu ifadenin geneli ne olmak zorunda? Bir doğal sayı olmak zorunda değil mi? Aynı zamanda ikinci olarak gençler üç eksi m'nin de yani şu ifadenin de sıfırdan büyük eşit olması lazım. Gönder diğer tarafa eksi m'yi. üç büyük eşittir m. Yani bu tarafla okuyalım, m küçük eşittir üç olmak durumunda. Aynı zamanda üç eksi m'nin de birer doğal sayı olması gerekliliği var. Peki arkadaşlar şuraya da bakalım. Diğer tarafa gönderdiğim zaman m büyük eşittir üç oldu mu? M küçük eşittir üç oldu mu? Arkadaşım bir sayı hem üçten büyük hem üçten küçük olamaz.
Aynı zamanda eşitlik de var her ikisinde. Dolayısıyla ikisini ortak olarak sağlayan değerimiz kaçtır? üç değeridir. Basit eşitsizlikten zaten biz bunları biliyoruz canlar. Geldim arkadaşlar kaçıncı sorumuza? Beşinci sorumuza geldim. Diyor ki yedi çarpı x üzeri olacak burası arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yaşanmış galiba. Dikkat etmiştim aslında ama. Şimdi şurası şöyle olacak. Düzelteyim ben. yedi çarpı x üzeri on beş bölü m eksi üç olacak. Artı iki çarpı e, x üzeri yedi eksi m olacak arkadaşlar. Burada problem yaşanmış. Artı iki tane x var. E, polinom belirttiğine göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bakın sakin sakin başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar hemen baktığım zaman birincisi şunu düşünüyorum. Diyorum ki yedi eksi m'nin sıfırdan büyük eşit olması lazım. Aynı zamanda m'nin yedi eksi m'nin bir doğal sayı olması gerekiyor. Diğer tarafa gönderdiğim zaman m küçük eşittir yedi oluyor. Bu birincisi kalsın. İkinci olarak gençler e, düşünmem gereken yer şurası. on beş bölü m eksi üçün de bir doğal sayı olması gereklili. Yani hem yedi eksi m bir doğal sayı olacak hem de on beş bölü m eksi üç bir doğal sayı olacak. Peki arkadaşlar bakın sakin sakin bakacak olursak birincisi on beşe tam bölünecek ve on beş bölü m eksi üçün de bir doğal sayı olmasını istiyorum. Şimdi m'ye yedi verdiğim zaman bakın m eşittir yedi için. Aynı zamanda on beşin de bölenlerinden gideceğiz ya. Bir tane örneğin vereceğim görmeye, yani şey olmasın diye, kaçırmayalım diye, anlayın diye iyice. M yerine yedi verdim. Burayı sağlıyor mu? Sağlıyor. Ancak ikinci olarak on beş bölü m eksi üçte on beş bölü yedi eksi üç. on beş bölü dörtten burası bir doğal sayı olmadığı için sağlamıyor değil mi? Şimdi devam ediyorum. Ee, o halde mesela altı verelim arkadaşlar. M yerine altı verelim. altıdan üç çıktı üç değil mi? M yerine altı verirsek arkadaşlar bakın hemen şuradan sağlatalım. on beş bölü m eksi üçe bakalım. altı e, eksi üçten üç. on beşi tam bölüyor mu? Bölüyor. O halde m eşittir altı olur. Hemen artık buradan ilerleteyim mi gençler? Uzun uzadıya yazmayayım. Çok vaktimiz gitmesin. M yerine altı verdim, sağladı. M yerine bakalım şuradan çalışacağız. beş verelim. beşten üç çıktı iki. Yemedi. M yerine dört vereyim. dörtten üç çıktı bir. Sağladı değil mi? on beş bölü e, şeyden. E, nedir onun ismi? on beş bölü e, dört eksi üç. on beş çıkar ki sağlar. üç verdiğim zaman yemez. Doğru mu arkadaşlar? üç eksi üç sıfır olur, tanımsız olur. iki verdiğim zaman artık negatif değerlere doğru gidiyoruz. Burada kestik. Bunu sağlayan iki farklı m değeri var. Toplamları da gençler altı artı dörtten on yapacaktır diyoruz. Evet. Geldim canlar sabit polinom. Şimdi sabit polinomlar zaten aslında bizim bildiğimiz bir şeydi. Hani e, hatırlarsanız fonksiyonlarda biz bunları çalıştık. Bir fonksiyonun sabit olması, bütün görüntülerin aynı şey olduğunu söylüyor. Sabit polinomla arkadaşlar sabit fonksiyon aslında aynı mantıktadır. Çünkü Bakıyoruz zaten polinomlar bir nevi işte polinom fonksiyonlar şeklinde de ta-, konuşulabilir. Dolayısıyla oradaki özelliklerin hepsi burada gerçekleşiyor. Sabit polinom ve sıfır polinom olduğu gibi. Eğer px eşittir c şeklinde bir ifade varsa eğer biz bu ifadeye polinoma sabit polinom diyoruz. Sıfır polinom, sıfır fonksiyon hatırlar mısınız? Sıfır fonksiyonda fx eşittir sıfır ya. Dolayısıyla sıfır polinomda ise px eşittir sıfırdır. Yani bütün terimler kime eşit olacak arkadaşlar? Sıfır eşit olacak. Biz böyle polinomları da ne söylüyoruz gençler? Sıfır polinomu diyoruz. Yani bilmediğimiz bir ekstra bir şey yok burada. Evet, geldik canlar altıncı soruya. Diyor ki e, polinomu diyor sabit bir polinom olduğuna göre diyor e, P beş kaçtır? Sabit bir polinomsa sabit fonksiyonla aynı. İçerisinde x'e bağlı bir şey kesinlikle olmayacak. Olmaması için arkadaşlar sıfırlamamız lazım. Sıfırlamamız lazım. O zaman arkadaşlar a eksi bir eşittir sıfır ise buradan a eşittir bir olacaktır. B eksi iki eşittir sıfır ise b eşittir kaç olacaktır? iki olacaktır. Şimdi tekrardan yerine yazayım. Px eşittir. Bunlar sıfırlandı. iki çarpı birden ikidir. P beş de ikidir. P yüz de ikidir. Çünkü sabit bir polinom canlarım. Geldik arkadaşlar kaçıncı soruya? Yedinci soruya. Aslında bunun aynısını ben fonksiyonlarda sordum bir nevi. Sabit bir polinomsa arkadaşlar işte vermişim p kare ne istiyorum ben sizden? P kare <clears throat> beşi istiyorum ben. Şimdi sabit bir polinomsa px eşittir nedir? A'dır. İçine ne yazarsan yaz sonuç A'ya gider. Px eşittir A olsunla başlıyorum. beş x eksi yedi yazayım. Yine A'ya eşit değil mi? Dolayısıyla bunun eşiti de A'dır. iki tane A burada var. beş tane A burada var. Eşittir yirmi bir. yedi A eşittir arkadaşlar yirmi bir ise A eşittir kaçtır? üçtür. Benden neyi istiyor? P kare beşi. P kare beş entel dilde yazıldı. Ben bunu P beşin karesi şeklinde ifade edebilirim ki üçün karesinden cevabımız dokuz gelecektir.